Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yabani dizisinde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Yabani dizisi yayınlandığı haftadan beri bizlere ekranları kilitlemeyi başardı. Peki Yabani dizisi bir erken finalle karşılaşacak mı? En çok merak edilen sorular arasında yer alıyor. Yabani dizisi sevenler dizimiz bir erken final yapar mı sorusu tabii ki de çokça soruluyor. Sevilen bir dizi olduğu için. Ama dediğim gibi bu aralar reytinglerindeki düşüşten dolayı Yabani dizisi bir erken final olma ihtimali düşünülüyor. Ama aldığımız bilgilere göre arkadaşlar böyle bir şeyin olmadığı konuşuluyor. Yani böyle bir şey yok. Tabii ki de dizinin arada bir reytinglerindeki düşüşler yaşanma ihtimali var. Çünkü çok dizi yayınlandı ve diziler adeta arkadaşlar efsane diziler olmaya başladı. Birçok dizi bu aralar ekranlara geldiği için herkes, izleyiciler başka kanallara gittiği için dizinin de otomatikman reytinglerinde kısa süreli düşüşler yaşandı. Ama dediğim gibi bu dizimiz gerçekten sevilen bir dizi ve reytingleri de gayet iyi durumda. Ben açıkçası dizinin bir erken final yapacağını düşünmüyorum ve gelen duyumlar da o yönde arkadaşlar. Yani merak etmeyin, bir erken final yaşanmayacak. Öte yandan Serhan'ın oyunları ne zaman bitecek? Serhan şimdi ise Neslihan ve Doktor Güven'in arasını açmak için Özge ile arkadaşlar işbirliği yapacaklar. Özge de tabii ki de Doktor Güven'i Neslihan'dan uzaklaştırmak istiyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu aşk sarmalında kim galip çıkacak? Aslında bizler Neslihan ve Doktor Güven'in tekrardan arkadaşlar birlikte olmasını istiyoruz. Bakalım başarılı olabilecekler mi? Yaman da tekrardan ailesini bir arada toplamak ve tutmak istiyor. Yaman da tek emeli bu. Rüya'yla da mutlu bir beraberlik yapmak istiyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Rüya ve Yaman arasında neler yaşanacak? Rüya tabii ki de bu aralar durumu çok kötü arkadaşlar. Babasını kaybetti. Tam babasını affetmişken babasını kaybetmesi gerçekten Rüya için ağır bir durum oldu. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Yabani dizisinde Rüya cephesinde neler yaşanacak, detaylar geldikçe ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Yabani dizimizin analiz videosunda görüşürüz. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.